Utanmıyorsunuz. Ferli kelli, allı pullu insanlarsınız. Niye kendi amcanızı gömmüyorsunuz? O kadar amca var bu dünyada, tuttunuz bizim amcamızı mı? Bu amcam ne?
Rahmetli yaşıyor görünüyor.
Ay.
Kesin öldü mü?
Beyefendi ben yıkadım, öldü.
Kaçmış olabilir mi?
Aa duyduk, geçmiş olsun.
Ben, ben
Anne! Ya yolda ya da camide bir şey oldu, nokta.
Sen camiden mi şüpheleniyorsun?
Ayranlar nerede?
Ayranlar gelmedi mi?
Gelmemiş.
Lan meyve suyu içsinler Allah aşkına.
Ya meyve suyuyla lahmacun çok kötü olur.
Çarpsa durabilir mi? Çarpsa duramaz. Niye gittin amca? Niye gittin amca?
Hiçbir yerde yok. Hakikaten yengemin köyüne gömelim. Ee, kar geçince de alır bizim köye koyarız.
Bütün esnaf bu işin içinde. Babamı köye mi götürdüler?
Baban kim?
Götlerini yırtsalar var ya, babamı o köye göndürtmeyeceğim.
Bir tek senin mi baban kayboldu ya?
Aç internete bak neler var.
Senden şüpheleniyorum.
Allah Allah.
Bugün de ölüsü ayrı gülüyor, dirisi ayrı gülüyor bunların ha.
Bak Ahmet Kaya, Michael Jackson, Madonna. Bunların öldüğüne inanıyor musun?
Madonna ölmedi ya.
Ben öldü mü dedim.
Garip değil mi?
Yok. Bence hiç garip değil.
Sen neye agresifsin?
Biz bu mahallede iki yüz elli aileyiz ona göre ha.
Her şey çok güzel olacak, tamam mı oğlum benim? Düzelecek her şey.
Hızır Allah kabul etsin oğlum.
Niye etmesin yenge?
Bulunur değil mi?
Bulunur yengecim. Biz kadim bir milletiz. Çok şükür herkese gücümüz yeter.
Sen çok şanslı bir insansın. Benim ailem bok gibiler.
Yani Allah aşkına benim gibi sakin adamı delirtmeyin yahu. Allah Allah. Dondurma ve çiğ köfte. Ne alakası var? Belli ki bir tezgah dönüyor burada.